Boşuna.
Benim onun makinelerinde biraz e, ben beraber
Boşuna.
Ya lütfen bu konuya girme ama.
yürüdüğümüz için bir saniye.
Ama çok çirkin bir konuya giriyorsun şu an.
Hayır. Beraber ekmek teknesini hazırladığımız için, beraber yürüttüğümüz için ben ondan, ben de bayıma düşeni alacağım. İsteyeceğim ondan. Yani bana da
Ama
Ama sen, ama şurada
versin.
bunu buraya taşıman çok çirkin oldu.
şöyle bir hatam var. Bir dakika.
Taşıdım ben buraya.
Çirkin oldu. Gerçekten çok çirkin oldu bunu buraya taşıman.
Niye oldu da çirkin olmuş?
Çirkin oldu. Bak sen diyorsun ki ben oğlum için her şeyi yaparım. Onların olsun bunun olsun. Şimdi kalkıp da oğlum bölecek demen çok çirkin oldu. Özür dileyerek söylüyorum ama yani oğlum bana para verecek, böleceğiz o zaman.
Ya
Senin oğlun zaten hak yemez ki. Senin oğlun kimin hakkını yedi de senin hakkını yiyecek?
hayır, ben seni ona anlatacağım. Eğer gerçekten senin taraftan konuşsa ben öyle yapacağım.
Sen şunu bek, annem şunu bekliyor Seda Hanım.
Ben öyle yapacağım. Çocuğun gecesi yok, gündüzü yok vallahi çalışırken ya.
Esra, yani annem şunu bekliyor. Esra on sekiz bin liraya çanta aldı dediğinde Fatih, Esra nasıl yaparsın deyip üzerime hücum edeceğini sanıyor. Asla Fatih karışmaz.
Niye hücum etsin sana?
Çünkü bu benim ilk çanta alışım değil ki.
Bunu sormalı bence.
Çünkü bu benim ilk çanta alışım değil. Ben daha önce de aldım bu kadar. Hep parasını ödedikten sonra Fatih duydu gördü. Hiç de tepki vermedi. Bana duyurmadan kısarak ödediysen hiç sıkıntı yok değil dedi.
Esra'yı şöyle haklı görüyorum. Kendi bütçelerinden yapıyor bunu ve kocasıyla bu konuyu halletmiş.
Evet. Evet.
Evet.
Anladığım kadarıyla.
Evet.
Senin bozulmanı anlamadım.
O zaman bana Fatih bir daha sıkıştığı zaman anne var mı sende? Ve yol ver bana. O zaman buna gidecek.
Ama işte bu benim suçum değil ki.
Satsın çantayı versin ona, yardım etsin
He, sen,
Ama
ona o zaman.
senin derdin,
Seda Hanım bu benim suçum mu?
Tamam mı? Tamam mı?
Ama Seda Hanım bu benim suçum mu?
Ha?
Bu benim suçum mu?
senin derdin başka.
Derdim başım, ben çocuğumun yük
Sonuç kendini bulacak ki.
He.
yükselmesini isterken ben ona destek çıkıyorum.
Diyor ki yani yani parayı Esra yiyor.
Sonuç beni bulacak.
Fatih de sıkışınca anne ver bilezik ben sana ver.
Evet, hem vallahi hem billah.
Seda Hanım.
Peki aldığı borcu Fatih sana geri ödüyor mu?
Yo, o benim evladım, istemem ki versin ama beni
Ama az önce
He,
geçindirmek için
istiyordu.
iyice anladık.
verir, veriyor işte.
Ama az önce istedi.
Beni geçindirmesi için veriyor, bir şeyler veriyor o da bana. Ama bunu baksana ya, ben Fatih'e üzülüyorum ya.
Seda Hanım. Anne müsaade et de Seda Hanım'la konuşayım. Seda Hanım ben bir ameliyat geçirdim.
Vay anasını ya.
Ameliyat sonrasında stent takıldı bana.
Geçmiş olsun. Hı.
Vücudum çok kasınca, strese girince stentten dolayı çok aşırı ağrım oluyor.
Hı.
O yüzden Fatih hiçbir şekilde beni strese sokmuyor. Ya çok önemsiz bir konu mu oldu? Ben hiç ırgalamaz, umurum olmaz. Fatih onu bile bana söylemez.
Kaynanan sokuyor mu strese? Kaynanan.
İşte bana hiç söylemiyor, sıkıştığını ona söylüyor, o da beni suçlu buluyor.
Hayır, strese sokuyor mu seni?
Bunu mu? Ben buna karışmam ki.
Hayır hayır yok yok hayır yanlış anlaşıldı.
Ha.
Ben buna karışmam.
Normal bir konuda. Beni strese sokmak için hani e, nakite sıkıştığında bana söylemiyor. Annesine söylüyor, bu sefer ben suçlu oluyorum. Söylese ben zaten kenarındaki birikimi veririm ki ama beni bunaltmak istemiyor.
Bana geliyor Fatih, bana buna demiyor, görüyor musun? Kendi de ona açıklamasın.
İşte bu benim suçum değil ama.
Yani o üzülmesin, stentı dışarı çıkar, ben annem üzülsün, doktorlarda dolasın, önemli değil oluyor yani.
Ama
Stentim dışarı çıkamaz anne.
Çünkü anne, ah,
ama
Sinirden gülüyorum vallahi billahi sinirden.
ah anneler güçlüdür.
ama Seda Hanım hep öyle. Karıların gönüllerini yapmak için bazen hani sıkıştıklarında geliyor anne.
Evet.
Anne, hep öyleler yani. Biz de kıyamıyoruz, vereceğiz, ne yapalım?
Evet.
Veriyoruz yani.
Bir bir dokunduk, bin ah işittik ya. Vay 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 vay.
Ah. Seda Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet Seda.
Şimdi öncelikle Esra'ya A'dan Z'ye kadar hak veriyorum ve Nuray teyze gerçekten <laughs> helal olsun. Yemin ediyorum sen çok zeki bir kadınsın. Buradaki bütün kayınvalidelerimize söylüyorum.
Evet.
Siz de bir zamanlar gelindiniz.
Evet.
Sizin de eşleriniz vardı ve bizim yaptıklarımızı siz de yapıyordunuz.
Evet.
Lütfen bunları unutmayın. Sen de yapıyordun anne. Babama Tanjucuğum para isterken <laughs> kızınca Tanju.
Nasıl yapıyor?
Lütfen.
Se eğer bir şey...
Bir saniye.
Hayır, sen benim babanla olan ilişkime ne karışıyorsun?
Hayır Seda.
Karışmıyorum canım.
Nagihan bir, bir saniye. Bir de bir dakika durun.
Şimdi kızdığı
Seda.
Aa, ne kadar ayıp ya.
zaman
Bir dakika.
O bizim ikimizin...
hayır hayır hiç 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 değil.
Bir şey... Ya bir dakika Nagihan dur bir dakika.
Burada her şey konuşuldu.
Bir şey isteyecekse nasıl?
Ama o bizim ikimizin parolasıydı.
Ama bir saniye, artık burada bizim özelimiz falan kalmadı.
Hayır hayır hayır.
Ben burada ne var ne yoksa dökerim.
Ay sen benim kocamla aramdaki parolaya ne karışıyorsun canım?
Yo.
Şimdi böyle bir saniye anne.
E, parola. Parola mı bu?
Evet.
Kızdığı zaman Seda Hanım kızdığı zaman Tanju böyle ama bir şey isteyecek ya, Tanjucuğum hoş geldin, yumuşak G'yle Tanjucuğum.
Aa, parola.
Gerçeği söyledim, yalansa yalan de hadi. Gerçekten sen benim her şeyimi anlattın anne.
Baba, baban duyacak şimdi.
Sen, babam duysun, babacığım seni çok seviyorum. Sen de biliyorsun gerçek olduğunu.
Tanju Bey. Ha.
Tanjucuğum geliyorum.
Ha.
Kredi kartını hazırla hayatım.
Böyle, böyle.
Ha.
Yemin ederim böyle Tanjucuğum. O yumuşak G'yi uzatıyor böyle.
Oh. Ha. Sinirlenmişse.
O da zaten öyle diyor.
Evet, Tanju. Gözleri belertiyor.
O da zaten diyor ki hadi söyle bakalım arkadan ne isteyeceksin diyor bana, böyle yapıyor.
İşte ben doğruları anlatıyorum.
Ben diyorum ki bir şeyler alacağım da. Onun için anladım anladım diyor. Tamam ne alacağım diyor.
Aa, bravo Seda.
Ya.
Böyle dolu dolu geçecek. Fatma'mla tadıma gidiyoruz. Haftanın üçüncü gününde son tadım için kayınvalide Fatma geliyor. Hoş geldin hayatım, başlayabilirsin.
Tadı tuzu yerinde güzel pişmiş.
Tavuğu pişmiş.
Evet pişmiş.
Güzel pişmiş, tadı tuzu yerinde, tavuğu da iyi pişmiş dedi. Birinci tabak için şerbete bakıyor.
Şerbet de iyi oldu.
Tamam. İkinci tabaktayız.
Pişme şekilleri aynı. Sadece bu biraz daha fazla kızarttı onu ama pişimleri aynı, tatları aynı. Bunun soğanı içine almış. Bunun gibi birazcık daha kalmış, yani soğan belirtili.
Hmm.
Yani açıklamamı istiyorsanız.
Şerbete de bak. Şerbet.
Şerbet de iyi oldu.
Üçteyiz.
Bunların tatları daha iyi. Bunu biraz kuruttu. Fena olmamış ama kurutmuş onu, sadece söyleyeyim. Kompostoların tatlarının hepsi aynı.
Dörtteyiz.
Şerbetlerin hepsinin tadı aynı. Bir tık bu koyu.
Hı. Tavuk dört.
Tavukların pişim şekilleri hemen hemen aynı. Bu kurudu. Bundan çok lezzet alamadım. Ee, şunu da birazcık kuruttu. Şu ikisinin arasında biraz kalıyorum.
Puan zamanı.
Buna bir veriyorum.
Hangisi?
Üçüncü tabak.
Üçüncü tabak bir.
Buna iki veriyorum.
Birinci tabak iki.
Buna beş veriyorum.
Dördüncü tabak beş.
Dört.
İkinci tabakta dört. En baştaki tabak iki puan aldı. Haftanın ortasında iki puan. Pek de parlak bir puan değil.